Evet. Neyi nasıl yapmamız lazım ki yarınlarımız bugünlerimizden daha iyi olsun?
Evet. Aslında söylenecek çok şey var ama tabii konuk sayısı fazla olunca ve yaşanan, geçmişte yaşanan yaşadıklarımızı anlatmaya çalışınca biraz dağılıyoruz. Bazı konularda, bazı durumlarda biraz dağıttık konuyu. Öyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Bir, 12 Eylül konumuzun başlığıydı. 12 Eylül, biraz önce birkaç anahtar kelime kullandım. Ülkücü Hareket'in sosyolojik yapısından, milli hafızadan vesaire bahsettim. Bir sefer şunu net olarak ortaya koyalım. 12 Eylül Türk milletinin milli hafızasına, milli uyanışına, yeniden dirilişine bir darbedir. Bunun Avrupa'ya da yansımaları oldu. Biraz sonra değineceğiz demiştim. Burada Türkiye'den buraya gelen birçok arkadaşımızı Brüksel'de özellikle ben orada yaşadığım için ağırlamak zorunda kaldık. Türkiye'de mağdur olan, hayatı, yaşamı perişan olan insanlarımıza yardım etmek durumunda kaldık. Bunları yaşadık. Bu salondaki tüm dostlarımız benim yaşadığımı birebir yaşamıştır. Bundan eminim. Ama şu var. Her ne kadar Türkiye üzerine planlar yapan, darbelere hazırlayan, efendim Türkiye'deki işbirlikçileriyle hayata geçirenler ne yaparsa yapsın, o milli uyanışın fedaileri yaşamaya devam etti öyle veya böyle. Bugün Belçika'ya baktığımız zaman 40 yıl önceden bugüne toplumu peşinden sürükleyen yine bizim arkadaşlarımız. Kenan Dağgün, Sedat Kaya, efendim Enver Aslan, Rıfat Can ve daha niceleri. Şöyle bir bakın, bütün federasyonların, efendim derneklerin, işte Türkçe olsun, efendim milli günlerin kutlama, aklınıza ne gelirse.
Ama her biri ayrı bir bahçede, tarlada.
Fark etmez. Ama toplumu öyle veya böyle, öyle veya böyle peşinden sürüklediler.
Fark eder. Evet.
Şimdi aradan 40 yıl geçti, günümüze geldik. Ben şahsen 1982'den sonra şunu gördüm. Ülkücülük, vatanseverlik, Türk toplumunun haklı olduğu, ihtiyacı olduğu davaları taşımak sadece bir dernekte, bir siyasi partide olmuyor. Bağımsız da birçok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ben onu denedim örneğin. Birçok derneğin ya kurucusuyum Efendim ya uzun yıllar yöneticiliğini yaptım. Örneğin Türk Spor ve Kültür Federasyonu Başkanlığı'nı 10 yıl yürüttüm. Kurduğum spor kulüpleri hala Belçika liglerinde futbol oynuyor. 40 yıl gazetecilik yaptım aşağı yukarı. 1980'de Brüksel'de başladım. O günden bugüne aralıksız bu işi devam ettirdim. Sürekli Türk toplumunun tezlerini, ihtiyaçlarını, sorunlarını gündeme getirerek öncelikle Belçika'da yaşayan 3 farklı bölge biliyorsunuz var, farklı diller konuşuluyor. Hem onların arasındaki iletişimi canlı tutmaya çalıştık, hem de onların dünyadaki tüm Türk milletiyle irtibatlarını sağlamış olduk. Aradan 40 yıl geçti. Biraz önce değerli Veys Bey çok güzel bir noktaya değindi. Geleceğe yönelik yeni bir vizyona katkı yapmalı bugünkü yaşayanlar, hayatta olan o efsane isimler, o hafızayı dünden bugüne taşıyan sizler, bu salondaki olan değerli insanlar, bu masanın etrafında olan insanlar yeni bir gelecek vizyonu dizayn edilmesine katkı sunmaları gerek. Çünkü 40 yıl önce bizim savunduğumuz, sokaklarda ısrarla savunduğumuz, bağırdığımız, attığımız o sloganların birçoğunun yavaş yavaş devri tamamlandı. Örneğin dünya Türklerine özgürlük diyorduk biz. Değil mi? Bugün bakıyoruz ki dünya Türklerinin önemli bir bölümü, büyük bir bölümü özgür oldu. O halde yeni bir safhaya geldik. O halde bu yeni safhada acaba İsmail Gaspıralı'nın dilde, fikirde, işte birlik sözünü yeniden hatırlatmak gerekir mi? Oradan mı başlamak lazım? Acaba önümüzdeki gelecek nesillere yönelik iletişimi nasıl sağlayacağız? Farklı ülkelerde olan, farklı dünyada olan, farklı dillerle, yerel dillerle yaşamak durumunda olan, Türkçe ile artık irtibatı yavaş yavaş kesilen yeni kuşağı, işte X, Y, Z, alfa kuşaklarından bahsediliyor. Bu kuşaklara hangi mesajı neyle vereceğiz?
Neyle vereceğiz? Soruyorum size.
Örneğin, efendim?
Neyle vereceğiz? Neyle vereceğiz?
Şimdi istersen ona başladığım zaman yarım saat, bir saat konuşmam lazım Muhsin Bey.
Konuş, konuş.
Ama ben sadece kodlarını söyleyeyim. Örneğin, efendim?
Bize demiyorum da kendi.
Tamam. Şimdi örneğin birçok şeyimizi yerelleştirmek durumundayız. Oradan başlamamız, örneğin örnek olarak veriyorum. Türkçe dilini Belçika özelinde, Hollanda'da yaşadığımız çok ciddi sorunlar var. Türkiye'den gelen öğretmenlerin önü kesildi örneğin. Biz Türkçe yaşatmak istiyor muyuz? Yani eğer kimliğini Avrupa Türkleri söz konusuyla Türkiye'den oraya taşıdık konuyu. Çünkü burada yaşıyoruz biz. Eğer Avrupa'da Türk kimliğini gelecek nesillere taşımak istiyorsanız birinci konunuz dil.
Dildir.
Dil.
Bugün dili bir Avrupa'da nasıl yaşatacağımızla ilgili kaç tane sempozyum düzenleyebildik? İşte Hollanda'da yaptık, Belçika'da yaptık, kesildi. Avrupa'daki aydınlarımız ikinci bir hamleyi bizsiz de yapamıyorlar. Biz de tam olarak gerekeni yapamıyoruz çünkü yeterli destek de göremiyoruz açıkçası. Eğer bu konuyu daha canlı tutamaz ve çözümler bulamazsak biz zaten gelecek nesile fazla bir şey de aktarmış olmayacağız. Bize buradaki en büyük engellerden bir tanesi devletimizin Avrupa Türkleriyle alakalı uzun vadeli projeleri ve vizyonun olmaması. Önemli bir engel bu. İki, bir toplumun kimliğinin geleceğe taşınması için ikinci önemli şey de dinidir. Siz Almanya'da doğup büyüyen bir çocuğa dinini hangi dilde anlatacaksınız? Türkçe öğretemiyorsunuz. Almanca, Flamanca, efendim Fransızca bir literatür de geliştirmediniz. Var mı? Söyleyin bana, var mı? Yok. O halde siz kendi değerlerinizi çocuklarına nasıl aktaracaksınız? Kendi vizyonunuzu geleceğe nasıl taşıyacaksınız? Bunların üzerine çok ciddi sempozyumlar düzenlenmeli, programlar yapılmalı ve konuşulmalı diyorum.